Söz, söz, söz verdin. Dört yıl oldu bir şey yok. Söz, söz, söz verdin. Dört yıl oldu bir şey yok. Söz, söz, söz verdin. Dört yıl oldu bir şey yok.
FETÖ'ye karşı omuz omuza.
FETÖ'ye karşı omuz omuza. FETÖ'ye karşı omuz omuza. FETÖ'ye karşı omuz omuza.
Mikrofonlar gelsin de.
Saygıdeğer şehit yakınları, gaziler, değerli basın mensupları. Gece saatlerindeki operasyonda hain P K K terör örgütüne karşı mücadele eden tüm silahlı kuvvet unsurlarımıza hareket, harekatta başarılar diliyoruz. Bingöl'de meydana gelen depremde hayatını kaybeden güvenlik korucumuza Rabbimizden rahmet, tüm yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Devletimizin kurumlarına sızmış FETÖ terör örgütü mensuplarını kurumlarımızda tam olarak temizlenmediğini düşünmekteyiz. Dolayısıyla bugüne kadar varlığını, etkinliğini ispatlamış FETÖmetre denilen sistemin istisnasız tüm kamu kurumlarında kararlı bir şekilde uygulanmasını talep ediyoruz. Aksi takdirde son günlerde kamu kurumlarında yeniden etkin hale gelmeye başladığı söylenen bu terör örgütü yeniden devletimizin başına büyük dertler açabilecektir. on beş Temmuz iki bin on altı hain darbe girişimi sonrasında terör örgütü FETÖ'nün bertaraf edilmesine yardım etmemiz sebebiyle bizlere gazilik unvanı verildi. Bizler resmi yazılarda belirtilen terör örgütünün bertaraf edilmesine yardım etme gerekçesini doğru bulmuyoruz. Çünkü bizler terörle mücadelede yardımcı unsur değil, asli unsur olarak mücadele ettiğimizi düşünmekteyiz. Gazilik unvanı verildikten sonra terörle mücadele kanunu üç bin yedi yüz on üçün tüm haklarına sahip olamadığımızı üzülerek fark ettik. P K K nasıl bir terör örgütü ise P K K ile mücadele eden kolluk kuvvetlerimiz nasıl terörle mücadele edip üç bin yedi yüz on üç sayılı terörle mücadele kanununa dahil iseler ve tüm haklarından yararlanıyor iseler, bizler de Türkiye tarihinin en sinsi, en karanlık terör örgütü olan Fethullahçı terör örgütü ile mücadele ettik ve İstiklal Savaşı, ikinci İstiklal Savaşı diye nitelendirilen bu mücadelede yaralandık. Fakat iç güvenlik gazisi kardeşlerimiz ile ne yazık ki aynı haklara sahip olamadık. Dolayısıyla burada hakkaniyet istiyoruz. Söylemlerimizin içinin ne kadar dolu olduğunu, isimleri farklı olsa da devletin bütünlüğüne kastetmiş terör örgütleriyle mücadele eden herkesin eşit haklara sahip olması gerektiğini savunmaktayız.
Aile Bakanımız Sayın Zehra Zümrüt Hanımefendi yirmi Ocak'ta yaptığımız toplantıda bizlere sözler vermiştir. Güvenceler vermiştir. Sayın Bakanımız bu verdiği sözleri birkaç gün sonra kendisiyle karşılaşan arkadaşlar sol-, sorduğunda inkar etmiştir. Buradan Sayın Bakanımıza soruyorum. Sayın Bakanım, gazilere verdiğiniz sözleri neden inkar ediyorsunuz? Sayın Bakanım, gazilere tutamayacağınız sözleri neden veriyorsunuz? Yine Bakan Yardımcımız, Şehit Gazilerden sorumlu Bakan Yardımcımız Sayın Adnan Ertem Bey bizlere defaatle Türkiye'nin maaş almayan tek gazileri olan on beş Temmuz gazilerine maaş sözü vermiştir. Sayın Adnan Ertem, üzerinden beş ay geçmesine rağmen bu sözü tutmadınız. Yoksa siz de Sayın Bakanımız gibi verdiğiniz sözü inkar mı edeceksiniz? Yine Şehit Yakınları ve Ge- Şehit Yakınları ve Gaziler Genel Müdürümüz Sayın Selim Çelenk kendisiyle görüşen tüm gazilerimize sürekli olarak şükretmeyi tavsiye etmektedir. Bizler artık Sayın Genel Müdürümüzün sürekli şükretmek içerikli konuşmaları sebebiyle yanlış kurumda çalıştığını, asıl çalışması gereken kurumun Diyanet İşleri Başkanlığı olduğunu düşünmeye başladık. Sayın Selim Çelenk, defalarca verdiğiniz sözleri şükretmek sözcükleriyle bizlere unutturamazsınız. Yoksa siz de Bakan Hanım gibi verdiğiniz sözü inkar mı edeceksiniz? Geçtiğimiz hafta görevine asaleten atanan Sayın Selim Çelenk'e tutum ve davranışları hiçbir işe yaramaması sebebiyle hayırlı olsun diyemiyoruz. Yazıklar olsun diyoruz. Günlerdir şehit yakınları ve gazileri bakanlık önünde bekleten bu zihniyeti kınıyor. Tüm sorumluları onurlu hareket edip istifaya davet ediyoruz. Verilen tüm sözlerin takipçisi olmak ile birlikte sözünü tutmayan herkesi, her makamı kamuoyuna ifşa etmekte kararlıyız. Yine Cumhurbaşkanımızın on beş Temmuz'un ilk yıl dönümünde İstanbul'da şehit yakınları ve gazilere hitaben söylediği gaziliğin kırk beş hakkı var, tamamından yararlanacaksınız sözlerinin takipçisiyiz. Bizler üç bin yedi yüz on üç sayılı Terörle Mücadele Kanunu kapsamına tüm maddelerden yararlanacak şekilde dahil olmadan buradaki basın açıklaması etkinliklerini asla bitirmeyeceğiz.
Her geçen gün büyüyoruz, daha kalabalıklaşıyoruz ve şehit yakınlarıyla gaziler olarak hakkaniyet istiyoruz diyoruz. Yüce Türk milletine saygıyla duyurulur.
FETÖ'ye karşı omuz omuza. FETÖ'ye karşı omuz omuza. FETÖ'ye karşı omuz omuza. FETÖ'ye karşı omuz omuza.
Sayın Bakan söz verdi. O sözler nelerdir yerine getirilmeyen bir sayar mısınız?
Sayın Bakanımız yirmi Ocak'ta e, bu binada bizlerle iki buçuk saat süren toplantıda bizlere şeref aylığını doğru bulmuyorum. Şeref aylığına geçmiş hükümetlerin bir yanlışı olarak görüyorum. Sizlere şeref aylığından daha iyisini vermek için çalışacağız şeklinde bir sözde bulunmuştur. Yine Bakan Yardımcısı Adnan Erten Bey masada net olarak sizlere S G K'dan maaş bağlayacağız demiştir. beş ay geçmiştir. Sayın Bakanımızın sözü üzerine beş ay geçmiştir. Sayın Genel Müdürümüz Selim Çelenk Bey toplantı çıkışında kolumuza girerek arkadaşlar toplantıyı iyi ki ertelediniz, bizi büyük bir müşkilattan kurtardınız. Söz veriyorum maaş bağlanacak demiştir. Bakan Hanım gibi sonradan kendisi de bu sözü inkar etmiştir.
Sizin için bir vakıfta para toplanmıştı. Onları alabildiniz mi?
Vakıfta toplanan paraları şu ana dek üç defa biner lira olmak şeklinde alabildik. Ancak biz vakfın keyfiyetine karşıyız. Vakfın bir gelir gider kalemi yok. Vakfın bir internet sitesi yok. Bakan Hanım'ın iki dudağı arasında biz bunlara karşıyız. Vakfın Mehmetçik Vakfı gibi profesyonel, sistematik ve müdahaleyi gerektirmeden icraat yapan bir vakıf olmasını istiyoruz.
Vakıfta ne kadar para toplandığını biliyor musunuz?
Ana parası üç yüz dokuz milyondu ancak vakıf yetkilileriyle geçtiğimiz pandemi sürecinde yaptığımız görüşmelerde paranın katılım bankasına aktarıldığını, bir aylık, üç aylık periyotlarla paranın değer kazandığını, artmaya başladığını belirtmişlerdi.
Siz kaç kişisiniz peki o parayı talep eden?
iki bin yedi yüz gazi, yaklaşık iki yüz elli küsür şehit, yani toplamda ortalama üç bin kişiyiz.
Yani üç yüz dokuz milyon var, üç bin kişi sadece bin lira mı aldınız?
Eylemleriniz ne zamana kadar devam edecek?
Sadece üç defa biner lira, toplamda üç biner, üç bin lira, evet.
Eylemleriniz ne zamana kadar devam edecek?
Bizler sesimizi duyurana kadar, muhatap alınana kadar devlet büyüklerimiz tarafından bunu bitirmeyi düşünmüyoruz. Çünkü Devlet büyüğümüz bize bir söz vermiştir. Devlet büyüğümüz sözünü inkar etmiştir. Devlete, devlet yetkilisine daha doğrusu sözünü inkar etmek yakışmamaktadır. Sayın Bakan, Sayın Bakan halkın gözündeki devlet sözünü tutar algısını ne yazık ki yıkmıştır.
Şeref aylığı ne kadardı efendim?
Bizler şeref aylığını talep etmiyoruz Sayın Bakan'dan. Normalde şeref aylığı iki bin üç yüz yirmi dört yani asgari ücret kadar. Bizler bu konuda en düşük er maaşı talep ediyoruz. Çünkü
O ne kadar? Burada rakam olarak.
üç bin beş yüz elli lira, sebebini de açıklayayım sorduğunuz için. Çünkü sabaha kadar seferberlik çağrısı ile terör örgütü FETÖ'ye karşı direniş gösteren, çoğu yerde göğüs göğüse çarpışan arkadaşlarımız P K K ile çarpışan Güneydoğu kardeşlerimizin aldığı hakların çok daha azını almıştır. Biz bu konuda eşitlik istiyoruz.
Sizin hepinize peki şeref aylığı bağlandı mı?
Hiçbirimize şeref aylığı bağlanmadı. Sadece iki yüz küsür, bazı rakamlara göre de o da muallakta. Çünkü yıldan yıla muayene gerektiren şekillerde değişiyor. iki yüz veya üç yüz küsür gazimiz e, maluliyet oranına göre maaşa bağlamıştır. Şeref aylığı alan şu an e, o isimle alan hiçbir gazimiz yoktur.
Adınız soyadınız efendim, bir de tam sesinizi alabilir miyim?
Gazi Ufuk Ege. Evet.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Omuz omuza! FETÖ'ye karşı omuz omuza! FETÖ'ye karşı omuz omuza! FETÖ'ye karşı omuz omuza! Söz, söz verdi. Dört yıl oldu bir şey yok. Söz, söz, söz verdin. Dört yıl oldu bir şey yok. Söz, söz, söz verdin. Dört yıl oldu bir şey yok. Söz, söz, söz verdin. Dört yıl oldu bir şey yok. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım. Lejne Komutanı.